Şeyh Said tartışması siyasetin gündemindeki başlıklardan biri. Diyarbakır'daki bir bulvara Şeyh Said isminin vermesiyle başlayan polemikte önce İYİ Parti'de gerilim yaşandı. Ardından dün akşam C H P lideri Özgür Özel katıldığı programda açıklamalar yaptı. Son olarak AK Parti Erzurum Milletvekili Abdurrahim Fırat da Şeyh Said'e hakaret edenler için suç duyurusu yapacağını bildirdi.
Bir kere ben Şeyh Said'e hain demem, kahraman demem sizi memnun edecekse ben Şeyh Said isyanının kendi konjonktüründe Cumhuriyete karşı bir ayaklanma olduğunu biliyorum.
C H P lideri Özgür Özel, Şeyh Said polemiğine bu sözlerle katıldı. Yaşananların C H P ve Cumhuriyet'in kurucu kadrolarına mal edilemeyeceğini söyledi.
Yaşanmış bir takım rahatsızlıklar, üzüntüler varsa bunu işte Atatürk'e mal etmenin ve bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin sırtına yük gibi vurmak kimsenin haddi değildir. Bu ayaklanmanın bastırılması sırasında oluşmuş acılar bugün bazı torunların kalbini acıtıyorsa o acıya saygılı olmak gerekir.
Diyarbakır Valisi Ali İhsan Suy'un kayyum başkanı olarak yönettiği Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin kentte yapılan bir bulvara Şeyh Said ismini vermesi tartışmanın fitilini ateşledi.
O gün şartta idamını yapmışlardır. Ama cenazenin verilmesi niye o kadar ses getirdi o anlamış değilim. Bu ülke ne kadar Türklerinse o kadar Kürtlerindir. Bunu yanlış düşünen Kürt de Türk de yanlış yapar.
Şeyh Said tartışması İYİ Parti'de de krize yol açtı. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Salim Ensarioğlu, bölgenin toplumsal ve dini değerlerinden birine dönüşen Şeyh Said'e yönelik ithamları şiddetle reddediyorum dedi. Bu sözler üzerine disipline sevk edildi.
Sayın Genel Başkanımla ben konuşurum. Sayın Genel Başkanım benim kasıtlı bir konuşma yapmayacağımı, vatana, milletime, devletime karşı bir şeyim olmayacağını çok iyi bilir. Türkiye Cumhuriyeti bunu bilir.
AK Parti Erzurum Milletvekili Abdurrahim Fırat da Şeyh Said hakkında hakaret oluşturan sözler kullananlar hakkında suç duyurusunda bulunacağını duyurdu.